İlk başta burada tamamıyla sizi etkileyecek bir olay var. Sizin hakkınızda bazı kötü düşünceleri olmuş ve bazı kötü düşüncelere kapılmış. Bir gün istediği bir şey ya da planladığı bir şey istediği gibi olmadığı bir dönemde bu yüzden size adım atacak. S harfi bir yer, S harfi bir şirket olabilir, S harfi bir kişi olabilir. Bakın, evliliğinize zarar veren, evliliğinizde size büyü yapmaya çalışan ve büyü yapmış bir kişinin isminin içinde ve Merhaba arkadaşlar, Falcım Berk kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bardak fal açılımı yapacağız arkadaşlar. Bu açılımda tek bir avantajımız var. Bu avantajımız da Süleyman Tılsımlı olması arkadaşlar. Yani Süleyman Tılsımı nedir? Sizi kesinlikle vesveseden, hasetten, kıskançlıktan, nazardan ve dahi büyüden koruyan bir tılsımdır. Bunu sizler için şu anda hazır ettim. Ve şu anda açılımımıza başlayacağız. Şöyle yapacağım. Mumumu yakacağım arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle mumu koydum. Hayırlısı ve şifası olsun diyerekten mumu yakacağım sizler için. Siz de bu açılımı beğeniyorsanız kesinlikle beğen tuşuna basıp bize destek olabilir ve daha fazla kişinin görmesine destek olabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Tabii ki beğenmek ve abone olmak zorunluluğu değil. Ama bunu yaparsanız beni çok sevindirmiş, emeğimin karşılığını vermiş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Şöyle mumu biraz kenara alıyorum şu şekilde. Ve mum dahilinde bakımımı yapıyorum arkadaşlar. Evet. Yapalım bir. İlk başta burada tamamıyla sizi etkileyecek bir olay var. Ve bu olayın ilk başlangıcı aslında sizin güveninizi kırmış ve sizi hayal kırıklığına uğratmış bir insanın size karşı tekrardan bir geri dönüş yapmasıyla başlıyor. Bakın, aklınızdaki, kalbinizdeki çok değer verdiğiniz ve değerini çok fazla hissettiğiniz ve gösterdiğiniz bir insan, arzusunu, isteklerini eksik etmediğiniz ve tamamıyla bağlandığınız bir insan. Bu insanın sizin hakkınızda bazı kötü düşünceleri olmuş ve bazı kötü düşüncelere kapılmış. İster istemez çevresi tarafından etkilenmiş gözüküyor. O kadar çok birbirlerinize yakışıyorsunuz ve o kadar çok birbirlerinize uyum sağlıyorsunuz ki gerçekten bu insanlar bütün özelliklerinizin neredeyse hepsi aynı. Gerçekten çok fazla böyle özellikleriniz var birbirlerinize sardığınız.
Bu insanın size bir hata, bir yanlış, bir hayal kırıklığı üzerine bir şey yaptığını görüyorum. Yani bu insanı aslında çok defa affedici bir ruh haliyle gerçekten hayatınıza dahil etmişsiniz birçok defa. Yani hatalarını örtbas sürekli etmişsiniz. Ama artık son demlerinize gelmişsiniz, sabrınızın sonuna gelmişsiniz. Çünkü bu insan artık iflah olmuyor. Ve bu insan artık direkt sizi kırmaya odaklı. Sanki böyle ilişkinizde cinsel amaçlı yaptıkları şeyler, arzular gerçekten çok fazla. Yani işi düşünce ya da ne bileyim çıkarı olunca böyle bir şeyler yapıyor size karşı. Ondan sonrası için yapmıyor. Bu insanın bunları yapmamasının bir nedeni var. Bakın geçmiş hayatında psikolojik manada o kadar çok daraltmışlar ki bu insanı. Hayatında çok fazla zorluklar görmüş bir insan ve size bunlara, yani size de bunlardan bahsetmiş gözüküyor. Bahsetmiş ve anlatmış gözüküyor. Bu insanın duygusal olarak kendisini çok zorladığı bir dönem. Bu yüzden size şu anda adım atmıyor ve şu anda geri dönüş yapmıyor. Ama sizin bu insanın üstünde bir ahınız var. Ve bu ah öyle bir ah ki bak büyümüş, gerçekten uzuyor bak. Ne kadar, nereye kadar uzuyor görüyor musunuz? Hatta şöyle göstereyim, görememişsinizdir belki. Şu bildiğiniz bir ahtır arkadaşlar. Bu sizin o insanda olan bir ahınızdır. Bakın bu insan çok zorluklar çekiyor. Vicdan azabı çektiği bir dönem ve aynı zamanda sizi unutamadığı, aklından çıkaramadığı bir dönem. Şu anda siz gerçekten eskisi kadar artık kafaya takmıyorsunuz. Artık böyle işte gelirse gelir, gelmezse gelmez havasındasınız ama gerçekten gelse ona dünyayı dar edeceksiniz. Çünkü size gerçekten çok hata ve çok yanlış yapmış gözüküyor. Bu insanın size geri dönüşü var. Bu bir. İkinci mesele, bakın bu insan ona olan ahınızın bedelini yaşadığı bir dönem. Yani hastalıkla ve sağlık konusuyla ailesi konusunda uğraşıyor. Yani özellikle annesi konusunda uğraşıyor. Çünkü annesinin sağlık konusunda ilgili sorunları var. Babasının da aynı şekilde ama annesinin daha fazla gözüküyor. Bunlarla uğraştığı bir dönem, bunlarla kendisini zorladığı bir dönem gözüküyor. Bu insanın kalbinde ve fikrinde artık bir rahatlama, artık bir durgunluk ve bu durgunluğun bu insanın aklında, fikrinde, düşüncelerinde ve bilinçaltında sizi düşünmeye başladığını, özlemeye başladığını, hasret duymaya başladığını ama adım atacak ya da geri gelecek yüzünün olmadığını görüyorum. Fakat adım atacak çünkü her şeyi bir kenara bırakacak. Çok gururlu bir insan ve çok egolu bir insan. Yani ister istemez ilişkinizde size inatçılık yapıyordu. Benim bildiğim doğru diyordu.
Ve bunları bir kenara bırakarak size bir adım atacak. Size bazı şeyler söyleyecek ve bazı şeyleri açıklayacak. Ve bu insanın üzerinde ahınızın tuttuğunu anlayacaksınız bu şekilde. Çünkü çok zorlu dönemler, çok sıkıntılı dönemler yaşıyor. Yani bir gün istediği bir şey ya da planladığı bir şey istediği gibi olmadığı bir dönemde bu yüzden size adım atacak. Biraz tabii ki eğlence hayatına, arkadaş ortamına biraz düşkün bir insan. Bunlarla vakit geçirmeyi seven bir insan. Bu yüzden aslında ilişkinizde soğukluklar, ayrılıklar ya da iletişim bozuklukları ortaya çıkmış ama bunlarla ilgili gerçekten büyük bir pişmanlık duyduğunu ve size adım atmak istediğini ve bunun hakkında da bir plan yaptığını görüyorum. Haberiniz olsun, bu bir size sürprizim olsun açıkçası. Çünkü bu insan artık dayanamıyor. Artık bu vicdan azabı bu insanın rüyalarına dahi sizi sokuyor yani. Bildiğiniz suretiniz onun rüyasında gösteriliyor. Ve bunun açıkçası şifasını yapan şey de bakın şu görmüş olduğunuz tılsım. Şöyle göstereyim. Bu görmüş olduğunuz Süleyman tılsımı ilişkinize. Canlarım, videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Bu görmüş olduğunuz ürün tamamıyla fiziksel ağrılara, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi rahatsızlıklara çok iyi gelmektedir. Yani düzenli kullanımda tabii ki çok iyi gelmektedir. Bunu da belirtmiş olalım. Yani bütün hastalıklarda şu şekilde ginseng içeren, aynı şekilde gümüş iyonlarını içeren bir üründür. Bu ürünü düzenli kullandığınız zaman fiziksel ağrı ya da fiziksel rahatsızlıklar gibi bütün bu fiziksel olarak yaşadığınız ağrı ve rahatsızlıklara tamamıyla fayda etmektedir.
Bakın arkadaşlar, bu ürünü ben de kullanıyorum. Etkisini görmezsem kesinlikle size önermezdim. Etkisini gördüğüm bir ürün. Aynı şekilde annemin mesela boyun fıtığı var. Boyun fıtığına çok güzel bir etki gösterdi. Yani çok rahat bir şekilde boynunu artık döndürebiliyor. Gerçekten çok, yani taktığınız zaman, yapıştırdığınız zaman anında fayda eden bir ürün. O yüzden size öneriyorum. Şurada zaten ne içinde neler olduğu yazıyor arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz.
25 tane vardır içerisinde. Benden alırsanız, yani Falcım Berk'ten alırsanız, bizimle iletişime geçerseniz WhatsApp'tan ya da Instagram'dan yardımcı oluruz. Tam bu ürün Almanya tarafından üretilen, yurt dışında üretilen bir üründür. Canlandıracak, ilişkinize hayat verecek ve bu insanın fikirlerini, düşüncelerini size karşı olumlu yönde değiştirecek bir tılsım bu. Bu tılsım ilişkinizdeki nazar, haset, kıskançlık gibi şeyleri kesinlikle ortadan kaldıracak bir tılsım. Yani videoyu sonuna kadar tabii ki izlediğiniz takdirde. Onun dışında şunu da belirtmek istiyorum. Bakın evliler, size bir şey söyleyeceğim. Bakın şurayı gördünüz mü evliler? Evliler, belki de boşanma aşamasında olanlar, evliliğinle ilgili sorun yaşayanlar. Şurayı gördünüz mü? Bakın burada büyük bir göz var. Bir göz gibi gördünüz mü?
Bu göz sizin ilişkinize, sizin evliliğinize haset, kıskançlıktan harici, bakın bunlar varmış zaten. Evinize girip evinize bir işlem koymuş ve bir kadın, yani evliliğinde olan bir kadın temizlik yaparken ya da evin herhangi bir yerini temizlerken yağ tarzında, donmuş yağ tarzında ya da koyulmuş bir işlem bulduysa kenarda ve köşede. Bu iki kişinin, iki evli insanın birbirleriyle olan muhabbetinin kesilmesi, iletişiminin kesilmesi ve birbirlerine karşı soğuması, ayrılık sağlamaları için yapılmış bir işlem gözüküyor. Bu işlem hanenizin herhangi bir yerinde bulduğunuz bir işlem. Eğer ki bu işlemi bulmamışsanız bu işlemi bulacaksınız arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz takdirde. Bilginiz olsun. Özellikle evliliğinde büyü olduğunu düşünenler, evliliğime eşim bana karşı bir anda neden soğudu diyenler kesinlikle böyle bir göz gördüm. Bakın göz resmen gözükmüş. Yani demek ki sizin ilişkinizi, sizin evliliğinizi, sizin birlikteliğinizi çekemeyen bazı insanlar var. Bakın bir tane değil, bazı insanlar dedim, 3 kişi görünüyor burada. Üçü de kadın. Üçü de kadın. Bakın erkek yok burada. Üçü de kadın gözüküyor. Haberiniz olsun böyle bir durum. S harfi bir yer, S harfi bir şirket olabilir, S harfi bir kişi olabilir. Bakın S harfi evliliğinize zarar veren, evliliğinizde size büyü yapmaya çalışan ve büyü yapmış bir kişinin isminin içinde ve isminin özellikle başında S harfi olabilir. Bak burada S harfi var. Gördünüz mü? Bakın şurada S harfi gözüküyor. Şurada da bir yılan ve yılanın başı. Yılanın başı da S harfindeki o kişi. Haberiniz olsun, bu bir kadın ve kilolu bir kadın. Biraz da 50-60 yaşlarında yaşlı bir bayan gözüküyor. 4 tane ya da 3 tane de çocuğu var. Haberiniz olsun. Bu sizin evliliğinize zarar veren, evliliğinize sıkıntı açan insan. Evet, gelelim kariyer konusuna. Bakın kariyer konusunda aslında gerçekten uğraştığınız, emek verdiğiniz ve emeğinizin karşılığını alamadığınız bir dönem. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Gerçekten o kadar çok böyle uğraş veriyorsunuz ki işinizde, gücünüzde insanlar sizi görüyor ve kıskançlık sahibi olabilen ve size imrenip bir şekilde bakan insanlar da var. Şimdi şöyle söyleyeyim. İş yerinizde, çalıştığınız yerde size böyle sıkıntılı bakan, sizin işte başarılı olmanızı istemeyen bir üstünüz var. Ya bir üstünüz ya da bir böyle bir kişi.
Bu her kimse bakın sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyor. Size zorluk çıkartmaya çalışıyor. Olmayan bir şeyi de olmuş gibi gösterip hatta arkanızdan dedikodu ve kıskançlık yapıyor. İş yerinizde böyle bir insan var. Yani alsan atılma, aslan atılmaz, satsan satılmaz dediğiniz bir insan ama gerçekten sizinle çok uğraşmış ve uğraşmaya da devam ediyor. Genelde bu insan sağ tarafınızda durur ve yaptığınız işe genel olarak en çok bakan odur. Bakın elinize, ayağınıza böyle en çok bakan odur yani çalıştığınız duruma göre. Ve sizi böyle üstlerini hep şikayet ediyor. Hep de böyle ayağınızı kaydırmaya çalışıyor ama genel olarak sizin üzerinizde bir koruma olduğu için bakın dualısınız. Bir bayan yardım ettiğiniz, elini bırakmadığınız ve onun yolunu açtığınız, ona yol gösterdiğiniz bir bayan size öyle bir dua etmiş ki bu dua bildiğiniz tılsımlı bir dua. Yani zırh gibi üzerinizde duruyor. O insan sizinle ne kadar uğraşırsa, ne kadar böyle ayağınızı kaydırmaya çalışırsa çalışsın, hiçbir şekilde bunu başaramayacak. Hatta size şöyle güzel bir haberim var. Bakın bir yerde çalışanlar, üst seviyeye yükselme, mevkiyi değiştirme ya da maaş durumunuzda bir değişiklik olması durumu da gözüküyor. Yani tam tersi bu bayanın uğraştığı, bayan mı artık erkek mi bilmiyorum ama bayan olarak gördüm. Ayağınızı kaydırmaya çalıştığı ve hakkınızdan dedikodu, kıskançlık yaptığını görüyorum. Yalnız bu insanın size hiçbir şekilde zararı dokunamayacak. Her ne kadar sizi şikayet ederse etsin kendi ayağına dolanacak. Bunu bir bilin. Bunu bir bilin. Çünkü kariyer konusunda, maddi konuda o kadar çok zorluk çekmişsiniz ki 5 yıl öncesine kadar o kadar çok sıkıntılı dönemler atlatmışsınız ki bunun mükafatını yiyeceksiniz. Bunun meyvesini yiyebileceğiniz bir dönem. Bakın maddi konuda gerçekten o kadar çok şanslı bir dönemdesiniz ki bakın bırak yap çalıştığınız işi geçtim. Maddi yönden annenizin, dedenizin, babanızın bıraktığı bir miras konusu var. Ve bu miras konusu aslında sizin hakkınız olan ve sizin hakkınızı alabileceğiniz bir miras konusu. Bakın bu konuda çok şanslısınız. Çünkü elinize bir miktar para geçecek. Ve bu parayla bir ticaret döndüreceksiniz siz. Çünkü siz bir ek iş yapmayı planlayacaksınız. Ama şöyle de bir durum var. Bunu da söylemek istiyorum. Bakın hiç bilmediğiniz, daha önce hiç yapmadığınız ama adını duyduğunuz bir iş yapacaksınız. Ve bu işte hiçbir tecrübeniz olmayacak. Tecrübesiz bir şekilde bu işe gireceksiniz ama tecrübe kazanacaksınız.
Bilginiz olsun. Böyle bir ilk ek iş fırsatı ve bu iş konusunda da büyük başarılara el atacağınızı, büyük başarılar sahibi olacağınızı görüyorum. Maddi konuda herhangi bir şüpheniz olmasın. Para her türlü gelir. Ama sağlık hiçbir türlü gelmez. Bunun da bilincinde olun. Evet, şimdi şunu belirtmek istiyorum. Hasta, yatağında yatan, yatalak ve fiziksel olarak zorluk çeken, yürüme zorluğu çeken, ağrı zorluğu çeken biri var. Bu kişi ailenizde bir kişi olabilir. Biraz üzülmüşsünüz çünkü iş çekmişsiniz bu insana. Keşke böyle olmasaydı, keşke onun yerine ben olsaydım gibisinden şeyler söylemişsiniz. Ama gerçekten çok sevdiğiniz bir insan. Belli ki stresten bu ağrıları yaşıyor, sıkıntıları yaşıyor. Yani stresten bir hastalık edinmiş, fiziksel bir hastalık. Ağrı yaşıyor, sıkıntı yaşıyor, böyle yürüme zorluğu çekiyor bazen. Böyle bir insan ve bu insanın üzerinde, bakın bu insanın üzerinde büyük bir şifalanma. Yani bu insanın ayak problemi varsa, sağlık problemi varsa sıkıntı yok. Yani fiziksel bir sıkıntı ve bu sıkıntının geçeceğini, bu sıkıntının dineceğini, çünkü siz bu insana içerlenmişsiniz, iş çekmişsiniz ve dua etmişsiniz bu insan hakkında. Bu duanızın yerini bulacağını görüyorum. Yani hasta yatalak birinin iyileşme sürecinde ne kadar umut dolu bir iyileşme sürecinin olduğunu göreceksiniz. Bu bir. İkinci mesele, o insan iyileştiği zaman sizde bir umut doğacak. Yani hırslanacaksınız, size bir cesaret gelecek. Yani gerçekten kendinizi değiştirebileceğiniz, hayattan ders alabileceğiniz, yani başka bir insanın iyileşme süreci size ders verecek. Bildiğiniz böyle ders sahibi olacaksınız. Böyle bir tecrübe kazanacaksınız. Haberiniz olsun ve iyi bir haber, dediğim gibi müjdeli bir haber, sağlık haberi inşallah bekliyor bu insanı. Bu insan sevinecek artık duanızın yerini bulduğunu göreceksiniz. Yalnız şunu belirtmek istiyorum. Bakın, ilişki konusunda çok fevri kararlar alıyorsunuz. Ani kararlar, ani ilişkiler, ani ilişki başlangıçları yapıyorsunuz. Bu durum sizi öyle bir zorluyor ki bakın ilişki konusunda gerçekten kendinize güveniyorsunuz. Ben zaten bu karakterdeyim diyebiliyorsunuz ama karşınızdaki insan hiçbir şekilde öyle düşünmüyor. Sizin ilgi verdiğiniz, sevgi verdiğiniz ve ilginizi eksik etmediğiniz her insan, bakın kim olursa olsun bir şekilde sizden uzaklaşıyor. Bunun nedeni tamamıyla ilişkinizdeki kişiye, yani karşı tarafa kendinizden daha çok değer vermek, kendinizden daha çok önde tutmak ve o insanın acaba bir sıkıntısı mı var, acaba bir sorunu mu var diye çok fazla düşünmenizden ve ister istemez ilgi bağımlısı olduğunuz için, yani karşı tarafa ilginizi her şekilde gösterebildiğiniz için o insan sizden uzaklaşabiliyor. Çünkü kolay olan şeyleri karşı taraf sevmiyor, uzaklaşıyor. Ama siz de zoru tercih ediyorsunuz ve zorun peşinden koşmayı planlıyorsunuz. Zoru elde edemediğiniz zaman kendinize sıkıntı yaratıyorsunuz. Haberiniz olsun.
Şunu da belirtmek istiyorum. Bakın, çevrenizden M isimli ya da N isimli, İ isimli ya da I isimli iki tane arkadaşınızın size bir hatası olacak, bir yanlış olacak. Hakkınızda yaptıkları ve söyledikleri bazı şeyler olacak ve siz bundan daha sonradan haberdar olacaksınız. Daha sonra bunu duyacaksınız ve çok şaşıracaksınız. Gerçekten hiç beklemediğiniz insanlar ve gerçekten hani böyle duygusal olarak saf, böyle temiz kalpli insanlardan bunu duyacaksınız ve çok şaşıracaksınız. Hakkınızda yapılmış bir dedikoduyu duyacaksınız. Kulağınıza gelecek ve dediğim gibi çok şaşıracaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, yapmadığınız bir şeyi yapmış gibi anlatacaklar ve buna çok sinir olacaksınız. Sakin kalmanızda fayda var. Haberiniz olsun. Evet, size çok güzel bir haberim var. Bakın, demiştim ya, hanenize sızmaya çalışan bir yılan, hanenizin içine bakan ve hanedeki olayları takip eden, yani haneyi haneden daha iyi bilen bir insan. Bu insanın art niyeti, bu insanın sıkıntılı halleri sizi bulmuş. Fakat bu insanın, bakın bu insan her kimse, ilk başta bir S harfi demiştik ya bu yılan konusunda. Şu anda da gözüken harflere göre E harfinde bir kişi gözüküyor. Bu da size düşmanlık eden, sizi sevmeyen, belki de size haset beslemiş, kin beslemiş bir insan. Bu insanın hanesinde, bakın bu insan evli, bu insan çoluk çocuk sahibi. Hanesinde öyle bir sıkıntı, öyle bir sorun olacak ki bu sorun çocukların psikolojisini çok kötü bir şekilde etkileyecek. Bakın size olacakları söylüyorum. Çünkü ahınız var burada. Kötü bir şekilde etkileyecek. Bu kadın kendi ailesiyle, kendisiyle uğraşmaktan size fırsat bulamayacak. Yani bir tane düşmanınız bertaraf oluyor Allah'ın izniyle, ettiğiniz dualarla ve ahınızın tutmasıyla. Bunu da söylemiş olalım. Arsa, tarla, tapan işlerinde veya mahkeme işlerindeki olan sonuçlarınızda bazı zorluklar çekiyorsunuz ve zorluklara değecek bir karar gelecek ve bu karar yaklaşık 3 dolunay içerisinde hanenize gelecek, bir zarf içerisinde, bir belge içerisinde bir davayı kazanma fırsatınız ya da bir yeri kazanma fırsatınız olacak. Haberiniz olsun. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benden detaylı bakım almak isteyen kişiler 0546 650 51 70 numaralı telefonumuza WhatsApp'tan iletişim sağlayabilirler. Unutmayın, bireysel bakım her şeyden farklıdır ve daha farklılık getirir insanın hayatına. O yüzden bireysel bakım almanızda kesinlikle fayda var. Teşekkür ediyorum. İyi günler.